Evet dostlar, herkese selamlar. Bu gece güzel bir şenlikli bedava oyunlarla doyduğumuz bir gece oldu. Son oyunumuzda Amazon'dan ne yaptık biz bu gece? Bugün şöyle açalım bir live'ımızı. Ee, Game Pass'teki bu bir, iki, üç, dört oyuna baktık. Taş gibiydi hepsi. Hepsi Allah'a var, taş gibi oyunlar. Ee, bu arkadaşın e, videosu kanalımda var. Ben kartlara koyacağım bunu ısrarla. Bakabilirsiniz. Epic'te Elder Scrolls Online'ı vermişti. yüz küsür lira, yüz yetmiş liralık oyun Steam'de. Bir de Japon oyunu vermişti. O da Nanogram oyunuydu. Güzeldi. Fena değildi oyunlar. Şimdi gelelim Amazon'un oyununa. Amazon'da Wytchwood verdi. Bakalım neymiş. Güzel bu gece değil mi? Tatlı yani. Oyunlar hiç mutsuz etmiyor yani. Böyle çıtır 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 gidiyor. Hemen bunu da bir bakalım nasıl bir oyun olduğuna. Ee, size bu gece dört, beş, altı tane video sunmuş oldum. Eğer ki beğenirseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, çünkü kanal beş yüz küsür videoyla üç yüz abonemizle devam ediyor. Destekleriniz beni çok mutlu eder efendim. Evet. Şu an bir şey dönüyor yanında ama benim kafam olduğu için siz göremiyorsunuz. Bir şeyler dönüyor. Evet, bulun da bitti. Bu gece oyunlar uzun sürdü ya. Bu kadar ilk bakış yapmıyorduk. Böyle uzun uzun yapmıyorduk yani. Evet, gördüğünüz gibi tüm Japon dillerine karşı sadece İngilizce var. Aa, sıçtık. Sıçtık. Dur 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 dur. Hayır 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 hayır. Hayır. Ya hayır. Dur dur dur. Dur dur dur. Bu ne acaba? Şu değil. Bu değil. Bu oyundan çıktı. Baştan gideceğiz. <laughs> Oyunu Japonca'ya çevirdim ya lan. Tüm uzak doğuya yayılmış bu. <laughs> Allah'ım yarabbim. Yine Prime sensin ya. Sensin Prime ya. Ananı avradını. Şimdi bu değildi. Şu da değil. Şu muydu? Bu değil. Bu da değil. Bunlar save'ler herhalde. Bu ne? Allah seni kahretsin. Keçi. Keçi. Burada. Şu değil. Bir şeyler oluyor. Ses herhalde bu. Müzik mi ha?
Şu ne? Ağlayacağım şimdi. Bu değil. Şu. Ha burada. Japonsa. İngilizce nerede? İngilizce değil miydi bu oyun? Ha üstüne tıklıyormuşuz böyle ya. Ben de diyorum bu kadar çok. Tamam. Şunu bir kıs. Şunu da şöyle bir azalt. Şunu da şöyle bir azalt. Heh, tamam çözdük ya. Evet. Hı. Neyiz biz şimdi? Keçi. Witch. You devil. How devil. Yeah. Tamam biz keçi ne oldu? Keçi nereye gitti? İlk ilktir diyor. E first things first. Dışarı mı çıkıyorum? Evet. Aynı first'u bulmamız lazım. Find your grimoire. Şimdi grimoire burada mı? Bunun içinde de şu herhalde. Ya Grimoire dediği büyük kitabı gibi bir şey herhalde değil mi? Bu neymiş? İki tane bundan, bir tane bundan da bunu yapıyoruz. Tamam. Onun reçeteleri. Gidip bulacağız mı onları? Yani şu burada var zaten. Al bir tanesi burada. Yo. With your braid of belt of the chest. İpli bir şey lazım bize. Chest lazım. Burada herhalde. Şu mu lan yoksa? Ha, buymuş. Tamam bunları alalım biz. Tamam bulduk onları da. Collect in bu potu yapacağız şimdi. H'ye bas. Şundan craftla. İki bundan. Bir tane bundan. Ha, bunlar var işte. Bir tane burada. Bir tane, iki tane bundan. Bir tane daha şurada var. Bas H'ye. Yap bunu. Bir tane daha mantar. E, bulduk mantarı da. Mantar iki tane aldık. Niye bir tane aldın?
ikiye bir. Heh. Yaptık, craftladık. Use the mending pot. Tamam, kullanalım. Nasıl kullanacağım? Auto outside. Çıkalım dışarı dayı. Sal bizi. Sal, ne tür tehlikeler bizi bekliyor. Homegrown yard. Outside. Çıktık. Map burada. Korkmuyorum. Nasıl topluyoruz? Meet the goat. Keçiyi bulacağız ama nasıl bulacağız? Şunları bir toplayalım biz. Keçi! Neredesin eşşoğlu eşek? Ha burada. Eh, bulduk. Me. Tamam tamam tamam. Fundu Vichai. Bu mu Vichai? Ha bak. Ha. Bak burada bir şey varmış. Tamam, oraya cadı gözlerimizle bakacağız şimdi. Craft bilmem ne powder yapmamız lazım. Şu gör, gör, görme pro yani şey yapabilirim. Var ekipmanlar. Kullan abi. Anasını bile sikeriz ortalığı. Evet, kullandık. Evet, açtık burayı. Evet. Evet. It shares your garden chest. Bir chest arayacağız şimdi de. Şurada gördüm sanki bir chest. Şurada vardı. Al sana chest. Al bunları da. Ha, bir tane şeyimiz oldu. Keçiyi bununla şeylerini mi keseceğiz? Gel buraya. Keçi tüyü aldık. Keçi kızma. Inspect şöyle G'ye bas. Bunlara dog hair, rock slime, shield stone, blue feather. Şunu kullanabilir miyim? Tamam. Ha, hepsini bulacağız. Şimdi gather the light braziers, clear the yolumuzdaki şeyleri temizle diyor. Ha, şurada gördüğümüz şu eşeğin ziki vardı ya.
Yol buradan değil ama. Ha, buldum işte. Into the Darkness. Şimdi Dog Hair, Mog Hair onları bulacağız. Tamam tamam geldik, şehir gibi bir yerdeyiz. Burada ne var? Bu neymiş? Toplarım abi hiç acım. Buralarda neler var ki? Hiçbir şey yok. Şurada bir geçit daha var. Şuraya geçelim. Go to the forest. Ormana gidiyormuş. Aha. Bir twig bulduk. Şu lan lan şu kuş şey tüyü. Bu nasıl olacak? Şu nasıl? Mehmet miydi? Ha bak şurada bir şey var. Şu ulaş. Gel buraya. Kuş gözlemcisi. Bana bir tane mavi tüy ver. Belanı sikerim. Aa, buldum seni. Vay şu ulaşık nasıl kaçtı? Senden korkan senin gibi olsun. Aa, vuruyor lan vallahi vuruyor. Bir kalbim kaldı burada. Dur, dur. Tamam bu oyunu burada bırakalım çünkü şey, oyun biraz böyle şeye açık. Spoiler'a çok açık. Spoiler vermeyelim. Ee, kimseye oyundan mahrum etmeyelim. Oynanabilir. Amazon'u olanlar da bu oyunu indirip böyle küçük küçük materyaller toplayıp craftlar yapıp oynayabilir efendim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hiç ben bunu tadına bırakmak istedim. Çünkü oyun keyifli bir oyuna benziyor. Çok fazla piç etmeyeyim. Eğer ki abone değilseniz abone olsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. altı tane video sizinle. Bay bay.